Boyut, Venüs, Dünya'dan sadece %18 daha küçüktür ve yaklaşık olarak aynı kütlede bir gezegendir. Yörünge, Venüs, Güneş'in etrafındaki yörüngesinde Dünya'ya oldukça yakın bir konumdadır ve Dünya'nın yörüngesiyle bir atmosfer. Venüs'ün atmosferi, Dünya'nın atmosferine oldukça benzer. Ana bileşenleri azot ve oksijen olan Dünya atmosferinin aksine, Venüs atmosferi yoğun bir karbondioksit tabakasına sahiptir. Manyetik alan, Venüs, manyetik alanı Dünya'nınkinden çok daha zayıftır. Bu, gezegenin yüzeyinde yaşam için gerekli olan manyetik kalkanın oluşmamasına neden olur. Yüzey, Venüs'ün yüzeyi, Dünya'nın yüzeyine benzer özellikler gösterir. Örneğin, Venüs'te dağlar, ovalar, çukurlar ve volkanik kraterler bulunur. Ancak Venüs'ün yüzeyi oldukça sıcak ve çorak olduğundan Dünya'nınkinden farklı görünür. Ay, Venüs'ün bir ayı yoktur. Ancak Dünya'ya benzer şekilde Güneş sisteminde birçok doğal uyduya sahip diğer gezegen.